Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sabırsızlıkla beklenen günlük dizisi Aşk ve Umut'tan ilk bölüm fotoğrafları geldi. Herkes dizini sabırsızlıkla bekliyor. Hafta içi her gün yayınlanacak günlük dizi şimdiden merak uyandırdı. İlk bölüm fragmanı ise dün yayınlandı. Eğer sizler de Aşk ve Umut dizisiyle ilgili yepyeni haberler, kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Oldukça sevilecek bir dizi olacak. Kadrosu mükemmel, konusu mükemmel olan dizi yakında Kanal D ekranlarında yayınlanacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.